Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Suretul Kadir. Kadir suresi Mekkiyetun. Mekke'de inmiş bir suredir. Ve kîle medeniyetun. Kîle demiş yok, Medine'de inmiştir. Ve ayatuha ayetleri hamsun. 5 ayetten ibarettir. Nezelet ba'de Abese, Abese suresinden sonra inen bir suredir. Bismillahirrahmanirrahim. İnna muhakkak biz enzelnahu indirdik hu o Kur'an'ı fi leyletil kadir, Kadir gecesinde indirdik. Ve ma edrake ma leyletul kadir. Kadir gecesinin nereden bileceksin? Yani Kadir gecesi ne olduğunu sen nerede bileceksin? Leyletul Kadri, Kadir gecesi hayrun min elfi şehr, 1000 aydan daha hayırlıdır.
Bir ayda daha hayırlı. Daha hayırlı.
Yani içinde Kadir gecesi bulunmayan 1000 geceden, 1000 aydan
Daha hayırlı.
daha hayırlıdır. Tenezzelül melâiketu ve'r-ruhu fîhâ. O gecede melaikeler ve ruh, ruhul emin yani evet Cibril iner dururlar.
Cebrail inecek. Cebrail.
Bi izni Rabbihim, Rablerinin izniyle.
Rabbinin izni.
Min kulli emrin selam, her iş için esenlik doludur.
Her bir iş selam.
Min kulli emrin, her iş için selamun bir esenlik vardır.
Selam. Bu selam bu
Hiye işte bu Leyletul Kadir devam eder hatta metla'il fecr, fecrin çıkışına kadar.
evet. Buna kadar devam ediyor.
Veyahut hiye bu yani bu esenlik devam eder.
Esenlik yani.
Tamam.
Hatta sabah
Sabaha kadar.
kadar.
Azzemel Kur'ane, Cenab-ı Allah Kur'an'ı tazim etmiştir, büyütmüştür. Min seleste evcuhin, üç yönle.
Evet.
Ahaduha, birinci yönü budur. En esnede inzalehu ileyhi. Kur'an'ın inişini kendine dayandırdı.
Daha önemli.
Evet. Ve cealehu muhtesen bi dune gayri. Onu kendine has kılarak dune gayri gayre değil.
Kendine has başka Budur.
Birinci veci yani birinci görüş, birinci büyüklük bu.
Evet.
Ve sani ikincisi Ennehu Cenab-ı Allah ca'e bi damirihi.
Evet.
Bak şimdi Kur'an'ın demiriliyle getirdi.
Enzelnahu.
Kur'an'ı açık isim getirmedi. Kur'an'a ait demirle getirdi.
Demir getirdi.
Dune ismihi zahiri.
Güzel getirmedi.
Yani Kur'an'ın ismini kullanarak getirmedi.
Bu getirmedi.
Niçin? Şehadeten lehu bin nebaheti vel istignai anit tenbihi aleyhi.
Aleyhi.
Şuna binaen şehadeten lehu, şunu göstermek için bin nebaheti önemli olduğunu vel istignai anit tenbihi aleyhi, onu üzerine uyarmadan zenginliği, zengin olduğu şehadetini göstermiştir.
Evet. Göstermiştir.
Yani şehadeten lehu, Allah'tan bu bir şahitliktir ki bin nebaheti, bu Kur'an'ın ne kadar önemli olduğu vel istignai anit tenbihi aleyhi, direktmen isim olarak yani işaret etmekten de zengin olduğunu göstermiştir.
Evet. Şeydir, şahittir, nebahat. Evet. Nebahat neydi?
Nebahat önemli.
Kurşun yapsa bir şey olur, tükürmez yapsa bir şey olur mu?
Yok, ne olmuş? Ve thalisu, üçüncü önemli büyük olay er-raf'u min miktaril vakti lezi enzele fihi.
Evet.
İndirdiği vaktin miktarının yüce olduğunu da göstermiştir.
Evet.
Mesela Kur'an'ın indiği vaktin, o vaktin ne kadar önemli olduğunu vurgulamıştır.
Önemli olduğunu, evet.
Ruviye, şimdi bak, ve salise er-raf'u, yani Kur'an yücedir, yücelikten min miktaril vakti lezi enzele fihi.
Kur'an nazil olduğunu
O vakitte indirdiği, bak indiği vaktin miktarı da yüce olduğunu, yani geldiği yerin ne kadar yüce olduğunun göstergesidir.
yüce olduğunu. Yüce olduğunu. O gece ki yani.
Tabi burada yok. Kur'an ilk önce şimdi diyor ya, Kur'an'ın nazıl olduğu o vakti var ya, onun oranın yüksek bir makam olduğunu göstergesidir.
Evet. Levh-i Mahfuz'da vakit olduğu, evet.
Ruviye ennehu unzile, Cenab-ı Allah unzile cümleten vahideten fi leyletil kadri, Cenab-ı Allah Kur'an'ı Kadir gecesinde indirmiştir.
Bir toplu halde Levh-i Mahfuz
Minel levhil mahfuzu ile semai dünya, bak levh-i mahfuzdan dünya semasına topyekün Kadir gecesinde indirmiştir.
evet. İndirdi.
Ondan sonra da ne olmuş? Tabi ayrı ayrı inmiş.
Ayrı arka arka gelirmiş yani.
Ve emle'ehu Cibril ala sefereti.
Sefer ettiğini.
Evet. İmla ettirmiş, yazdırmıştır Cibril ala seferet, katiplere bunu imla etmiştir.
Evet.
Sümme kâne yunezzilu ala Resulullah sellem, sonra peygambere indirilmiştir.
İndirmişti.
Ve evet, onu indirmiştir. Nücumen parça parça fi selasin ve işne seneten, evet, 23 sene zarfında parça parça.
Nücum parça parça.
Ve ani Şa'bi. Şa'bi'den gelen bir rivayette el mana, ayetin manası şudur. Yani inna enzelnahu fi leyletil kadri anlamı şudur. İnna muhakkak biz ibtede'na inzalehu fi leyletil kadir, Kadir gecesinde onun inzalına, indirmesine başladık.
Başladık. Başladık.
Vehtelefu fi vaktiha. Ama Kur'an'ın iniş vaktine ihtilaf varmış. İhtilaf etmişler.
Evet.
Fe ekseruhum en çoğu ala enna fi şehri ramadane fil aşril evahiri fi evtariha. Ramazan ayının son 10 gününün tek günlerinde nazıl olduğu görüşü çoktur.
Son günler için. Tek günler. Öyle de görüşü var. Çoğunluğu görüşü var.
Ve ekserul kavli en çok söz, söylemler, rivayetler ennehe sabi'atu minha. O 10 günün evet 27.sinde yani 7'sinde 27'sinde.
7'sinde. 27'sinde.
Niye Cenab-ı Allah bunu tam net olarak söylememiş? Diyor ki ve lealle da'iye ila ihfaiha, yani bunu dai bunu hafiye götürmesi, yani bunu gizli tutması en yuhyiye men gaye o kişi ihya etsin men yuriduha leyalel kesire.
Evet. Bir umulur ki evet, daha çok gecelere kalksın.
Gaye çok günleri ne yapsın? Kim Kadir gecesini evet etmek istiyorsa çok, çok geceleri ihya etsin.
İhya ederse etsin yani. Para
Taleben li muvafikete gaye o Kadir gecesine denk gelsin.
denk gelse o gecelerde.
Feteksüre ibadetehu gaye ibadetini çoğaltsın. Ve tedaafe ve yetedaafe sevabe ve sevabını kat kat kılsın.
Kat kat kalksın. Evet.
Yani Cenab-ı Allah bu Kadir gecesini gizli tutmasının amacı şudur.
Bir de şu.
Nasıl ki mesela Salatul Vusta gizli tutmuş, tamam. İsmi Azam'ı gizli tutmuş ve Cuma günündeki o kabul, duaların kabul olduğu saati gizli tutmuş ya. Bunu da o şekilde gizli tutmuş ki gaye o geceler, o son geceler çok ihya edilsin ve çok ibadet edilsin, çok sevap elde edilsin.
Ve çoğunlukla çok çok yaptı.
Hem de ve en la yettekilen nasu inde izhariha ala isabetil fadli fiha feyefrutu fi gayriha.
Evet.
En la yettekillen nasu, insan gevşemesin. İnde izhariha ala isabetil fadli. İnde izhariha o yettekile gevşemek, bıkmamak.
Gevşeme mi?
Bıkmasın insanlar inde izhariha ala isabet o fadlı gördükten sonra fiha o gecede feyefrutu fi gayriha gayrinde ifrat ediyorlar. Yani o geceyi bilselerdi insanlar o geceyi tek şey yapıyorlar, diğer gecelerden vazgeçiyorlar diye
Ve en la yetekellem nasu, insanlar bıkmasın.
Ende izhariya o gecenin zuhurunda ala isabetil fadli.
Ha.
Hani isabet ediyor ya.
İsabet ettim o fazileti gördü mü artık diğer gelinleri feyefrutu fi gayriha. Diğerlerinde ne yapıyor?
Boş geçiriyor yani.
Boş geçiyor. Gaye bunu yapmasın.
Yapması hep dolu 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 şeyle geçirsin.
Gaye o son günü dolu dolu geçirsin.
Dolu dolu şeyle geçirsin yani.
Ve mana leyletil kadir nedir? Leyletu takdiril umuri ve kadaya. O gecede emirler, işler takdir edilmiş ve hüküm almıştır.
Kalmıştır yani.
Yani demek ki o gece Cenab-ı Allah senelik ne yapıyor? Senelik işleri takdir ediyor.
Takdir ediyor. Tabi o gece.
Bak min kavli Teala fiyâ yufrak kullu emrin hakim. O gecede bütün emirler ne oluyor? Ayrılıyor. Yani kimin ne yapacağını orada tespit edilir.
Biliyor.
Ve kîle denilmiş sümmiyet bizalike, yani niye Leyletul Kadir denilmiş?
Enne büyük ya.
Li hatariha ve şerefi ala sayr leyali.
Büyüktür. Çünkü büyük olduğu için, azim olduğu lerden nazaran
Diğer gecelere nispeten daha şerefli, daha önemli olduğu için hater önemli.
olduğu için önemli.
Onun için Leyletul Kadir, kadri yüce olan gece.
Evet.
Tamam. Hater önemli. Ve ma edrake ma Leyletul Kadir. Leyletul Kadr'ın ne olduğunu bilir misin? Veyahut nereden bileceksin ki Kadir gecesi nedir? Yani velem teblugh dirayetuke gayete fadliha. Velem teblugh dirayetuke, senin dirayetin, senin ilmin onun faziletin gayesine idrak kavuşmuş değildir.
Sana ilmin dirayetin kavuşmuş değil yani.
Yani sen onu bilemezsin.
Evet.
Ve munta ulvi kadriha,
O nihayet ölçünün
onun yüceliğinin, üstünlüğünün nihayetini de bilmiyorsun.
ölçüsü.
Demek ki velem teğlu sümme beyene zalike bi enna hayrun min elfi şehrin.
Böyle olunca sümme beyanı yani. Evet.
Bin aydan daha hayırlıdır.
Evet, biraz daha fazla.
Ve sebebu irtikai fadliya ila hazil gaye. Şimdi bu ve sebebu irtikai fadliya, yani bu gecenin faziletinin yüksekliğinin sebebi ila bu gayeye ulaşmasının sebebi şudur.
İrtika yüksek mi?
Tabi irtika yükselme. Ma yucedu fiha minel mesalihi diniyeti leti zekeraha. Bak. Demek ki ve sebebu irtikai fadliya ila hazil gaye. Bu gayeye ulaşmadaki faziletin, yani ondaki yüce faziletlerin sebebi şudur ki ma yucedu fiha, onda bulunur Minel mesale umma ben umma yapıyor.
Evet. Bu yetmiş.
Ma o şey onda bulunan şeylerdir.
Evet. Evet.
Bu geceyi yücelten, bu gayeye ulaştıran amaç nedir? Amaç şudur. İçindeki bazı dini meselelerin oluşmasıdır.
Ellet zekera min tenzil melek.
Ma yücel fiyâ mine mesele diniyeti leti zekera. Ki Allah bunu zikretmiştir.
Evet.
Nedir onlar? Min tenezzülil melaiketi ve ruhidir.
Tenzil melek.
O geceyi yücelten sebep şudur.
Evet.
O gün melaikeler ve Cibril inecekler.
Yine zikre.
İnişleridir.
Ve fassala.
Ve fasli kulli emrin hakimin. Bütün işlerin yerli yerince evet yerli yerince konulmasıdır.
Evet. Yerince koyuyorlar. Olmasıyla.
Ve zükire fi taksisi hazil müdde, bu müddetin taksisindeki zikir şudur.
Aktarmış
Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
Nerede? Zekere.
zekere recülen. Yani bu ve zükire fi taksisi hazil müdde, bu müddetin önemsemesinin zikri şundan oldu.
Evet.
Yani niye bu gece has olarak verildi, kılındı?
Kadide kılındı. Evet.
Enne Resulullah sellem zekere recülen min Beni İsrail. Beni İsrail'den Peygamber aleyhissalatü vesselam bir sohbette Beni İsrail'den birinden, bir adamdan bahsetti. Dedi ki lebise silah fi sebilillah elfeşerin. O Beni İsrail'den adamın biri tam 1000 ay Allah yolunda silah taşımış. Yani cihad etmiş.
Etmiş.
Feacibel müminûne min zâlike. Müminler bu adama imrendiler. Acayip kaldılar.
Evet.
Ve tekâseret ileyhim a'malum. Kendi amelleri, Müslümanlar kendi amellerini az buldular. Ya o adama göre azdı dediler ya Resulallah.
Azdı da evet.
Yani biz hem ömürler azdır. O adam 1000 sene, 1000 ay Allah yolunda savaşmış. Biz ne yapsak ona kavuşamayız.
Evet.
Fe'utu leyleten hiye hayrun min müddeti zalikel gazi.
Bu Allah Teala bu ayı
Verildi bir gece bu müminlere. O gece evet bu gazinin müddetinden evet daha hayırlıdır verildi.
daha hayırlı
Anlaşıldı mı? Bu Leylet-i Kadir onun için verildi.
anlaşıldı.
Vakile denilmiş
İnne racule
inne recule fîmâ meda, yani geçmişte adamın biri makane yukallev abid.
abitmiş.
Onun ismi abiddir. Yani ibadet eden biridir.
Birisidir.
Hatta ya'budullâhe elfeşen.
Elfeşeri.
1000 ay ibadet yapmış.
Evet.
1000 ay yaklaşık 84 senelik bir ömürdür. 84 senelik bir ömür. Fe'utu leyleten, evet verildi leyleten bir gece, in ahyevha, kim onu ihya ederse kanu hakka bi
Yusemmu bi abidin.
en yusemmu abidine min ulaikel ibad. O zaman hak
Daha layıktır, daha layıktır.
en yusemmu abiden min ulaikel ibad.
Tabii.
Bu kullardan, bu abid kullardan isimlendirilmesi haktır.
Bin ay yaşayan.
Yani onlardan olması haktır. Demek ki kim bu geceyi ihya ederse o abidlerden isimlendirilecektir.
Yaşayan. Evet. Evet.
Tenezzelu inerler ile semai dünya, dünya semasına inerler ve kile ilel ardı demiş. Melaikeler inerler yere kile demiş. Bir de var ruhu Cibrilu, Cibril iner. Ve kile demiş halkun minel melaiketi.
Meleketlerden bir halk, bir toplum.
Bu ruh kile demiş bu ruh halkun minel melaiketi. Melaikelerden bir ruh, melaikelerden bir varlıktır.
Meleklerden yaratılmıştır yani. Bir varlık.
La teramul melaiketu. Melaikeler de onu görme.
Melekler onu görmezler.
Ha, bu ruhu evet.
Melekler de onu görmezler. İle tilkelleyle o geceye hariç.
Veyahut burada ve kile halkun. Hani kile demiş halktır. Ruh.
Halktır yoksa huluka minel melaiketi.
Demiş ki kile demiş bu ruh halkun minel melaike.
He. Melekler bir halkı şeydir yani.
La teramul melaike. Melaikeler de onları görmezler. O melaikeleri görmezler.
Evet.
İlla tilkel leyle, illa o tek gecede görecekler.
O gece hariç. Gelecekler. Kadir gecesinde yani.
Min kulli emrin yani ey tetenezzelu min ecli kulli emrin kadahullahu li tilke seneti ila kabilin.
Her bir iş için o hükmetmiştir o Evet.
Gelecek sene kadar oradaki bütün işler için inerler.
Evet.
Ve kuri'e min kulli mri'in.
Ve kuriye min kulli imri'in min ecli kulli insani.
Bak min kulli mri'in okunmuş.
Evet.
Ayette nedir? Min kulli emrin okunmuş.
Burada şerde geçmiş yani.
Ey min ecli kulli insan. Her insan için melaikeler iner de iner.
Evet.
Kile denilmiş. La yelkavne müminen. O melaikeler karşılaşmazlar müminen ve la mümineten illa sellemu aleyhi fi tilkellele.
Selam
Ona selam verirler.
selam verirler.
Veyahut ona esenlik dilerler.
Esenlik giderler.
Selamun hiye. İşte o gece selamun hiye. O bir selamettir.
Hiye
Yani mahiye değildir o gece illa selametun, esenliktir.
illa selamet. İlla selamet. Bir esenliktir yani.
Ey la yukaddirullahu fiha. O gecede var etmez, takdir etmez illa selamete vel hayr.
İlla selamet.
Allah o gece esenlik, selamet, rahmet ve hayrı var ediyor. Ve yakdi fi gayriha. Evet. Ama diğer gecelerde ise belaen ve selamen, selameten.
Hem musibet var, bela var, imtihan var.
Demek ki Kadir gecesinde Cenab-ı Allah sadece o gece selamet ve hayrı yaratıyor.
Diğer gecelerde belayı yaratılıyor.
Ama diğer gecelerde hem hayrı hem belayı hem musibeti de yaratıyor. Ev veyahut mana şudur.
Mahiye illa selamun
Mahiye değildir o gece illa selamun. Selamdır.
ma yusellimune alel mu'minine.
Likesreti ma yusellimune alel mümin.
Çok selam ediyorlar yani.
Çünkü o gece müminlere çok selam verdikleri için o gece selam gecesidir.
Verirler yani. Selam gecesi.
Evet.
Ve
Demek ki bak burada ma yusellimun ale müminlere selam veriyorlar. Demek kafirler mahrumdur.
tabii.
Kafirler bundan mahrum kılınmışlar.
Mahrumdur. Evet.
Ve kuri'e metla'i. Hani bi fatil lami metla'.
Matla'i fethllam Metli'a.
Ve kesriya metli'a da okunmuş.
Evet.
Yani ila vakti tulu'il fecri manası nedir?
Evet.
Yani fecrin çıkış vaktine kadar esenliktir o gece.
Eğer efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men kara suretul Kadir
Rahmet yağıyor. An Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem men kara'a suretel kadri, kim suretul kadri okusa u'tiye minel ecri, ona mükafat verilecek.
kema sâme Ramazan, evet.
Kemen sâme Ramadane, sanki o adam Ramazan orucunu tutmuş ve ahya leyletel kadri, sanki evet Kadir gecesini de ihya etmiş.
Ne kadar derece sahih olduğunu da belli değil yani. Daha iyi.
Hı?
Ne kadar sahih derece olduğunu insan bilemiyor yani.
Tabi bunlar genelde Zemahşeri gelen hadisler pek sahih değil, zayıftır.
Sahih değil yani.
Anlaşıldı mı Ali?
Allah razı olsun.
Nef'akallahu nef'an.